Shalom lekulam. Bu haftaki peraşamız Mişpatim peraşası. elli üç tane mitzva ile dop dolu bir peraşa. Rabbi Shimon Bar Yochai'nin yorumuna göre Daraza Digilgula, yani bu aslında reenkarnelerin çok bahsedildiği ve reenkarnelerle çok alakalı olan bir peraşa. Ve o yüzden de Rabbi Yitzhak ben Shlomo Luria, ki biz onu kendisini Ari Kadosh, Arizal olarak tanıyoruz. Şöyle bir hikayesiyle bu peraşayı daha da birleştirebiliriz. Bir öğrencisi Sfat'ta yaşarken tam kırk yaşına gelir ve henüz evlenmemiştir. Ve evlenmeyen bu delikanlı diyelim kırk yaşındaki Rabbi'ye gelir sorar, der ki: Ey Fuaz Zivukşeli, benim müstakbel eşim nerede? Doğdu mu? Doğmak üzere mi? Ne yapmam lazım Rabbi diye sorar. Der kırk yaşındayım artık, der yaşlanıyorum. Rabbi döner der ki senin der müstakbel eşin şu anda der Mısır'da, Kahire'de, oraya gidersen orada müstakbel eşini bulacaksın. Öğrenci tabii ki hiç sorgulamadan yola koyulur ve Kahire'ye gider. Yahudi cemaatin içine girer. Birkaç gün orada sabah akşam tefilalara iştirak eder. Ve tefilaların içinde insanlar tabii ki değişik bir yüz gördükleri için sorarlar. Kimsin, nesin, niye geldin? Ve o da anlatır, der ki benim hocam Arizal, ben Sıfat'tan geliyorum. Eşimin burada olduğu söyleniyor. Bu diyaloğu duyan Rabbi der ki, aa der bir dakika, burada bir bayan var der. Dul, eşi vefat etmişti. Çok genç yaşta dul kaldı, otuz yaşında ve size benzer birini eş olarak kabul edeceğini düşünüyorum. Böyle bir e, birleşme çok uygun kaçabilir. Ve gerçekten bayanla konuşuyorlar ve bu şekilde bir tanışma hemen organize ediliyor. Tanışma başarılı geçiyor ve bu tanışmadan sonra yavaş yavaş artık düğün hazırlıkları ve hemen düğüne geçiş yapılıyor. Düğün çok mutlu ve başarılı bir şekilde oluyor. Güzel bir hayat sürüyorlar fakat maalesef evlendikten tam üç ay sonra bayan vefat ediyor. Ve bayan vefat ettikten sonra adam şaşkın. Geldim, çok güzel hayat eşimi buldum, Rabbi bana söyledi ve şu anda ben ne yapacağım? Bu bayan gerçekten çok zengin ve çok varlıklı bir kadındı. Bıraktığı mirası kocası alıyor, hepsini nakde çeviriyor ve aynı şekilde tekrardan Sıfat'a geri dönüyor. Tabii ki hemen ilk gittiği yer Rabbi'nin yanı. Rabbi'ye geliyor, diyor ki ey Zezivuk, nasıl bir çift buldum ben der, nasıl bir eş buldum kendime. Daha üç ay evliydik der ve vefat etti. Ben ne yapacağım? Neden ben bu kadar üzüldüm? Ne oldu der. Der ki Rabbi, bak der, bu bayan senin bir evvelki reenkarne olduğun dönemden senin ortağındı.
Ve o dönemde sana çok büyük bir yanlış yaptı. Sen ticaretle uğraşırken bütün kasayı bu bayana bıraktın ve bu bayan gerçekten seni çok acı bir şekilde zarara soktu. Parayı kendine aldı ve sen iflasın eşiğine geldin. Ve ona gökyüzünde ceza olarak tekrardan bu dünyaya gelip sana bunu ödeme görevi verildi. Ve bu yüzden de sen bu kadınla evlendin ve üç ay beraber kaldınız ve bütün mal varlığı sana borcu olan aslında rakam olarak karşına çıktı. Adam der ki Rabi'ye, peki der, bunu anladım, bunu bana yukarıdan farklı bir yollardan yollayamazlar mıydı? İlla diyor bu acıyı, Kahire'ye kadar gitmeyi, evlenmeyi, sonra sevdiğim kadını kaybetme acısını çekmem mi gerekiyordu? Der ki Rabi, bir dakika der. Sen de burada der çok masum değilsin. Neden? Çünkü diyor ki hiçbir kontrol yapmadan, hiçbir elindeki imkanı kullanmadan her şeyi bu kadına teslim ettin ve lifne iverlotite mişol, körün önüne engel koyar gibi bütün kazancı, bütün parayı bu kadının eline verdin. O da doğal olarak bu fırsatı kötüye kullandı ve maalesef sana büyük bir zarar verdi. O yüzden sen de aslında suçlusun, hiç kontrol etmediğin ve hiç sorumluluk almadığın için. O yüzden mutlaka diyor her daim uyanık olman ve ne olursa olsun ortaklıkta her zaman gözün açık olması lazım. İşte o yüzden Mişpatim Peraşası insanların birbirleriyle olan ihtilaflarından bahseder iken Arizal bunun daha evvelki yaşamdan kalan borç veya tahsilat veya bir hesaplaşma olarak algılamaktadır. İnşallah hayatımız hesaplaşmaya gerek kalmadan tatlı ve alahaya uygun geçsin ki bir daha dünyaya gelmek durumunda kalmayalım. Hepimize Şabat Shalom.